Tekrar merhaba arkadaşlar. Burada da bir sürü varmış. Bunlara da bakacağız şimdi. Bunları görmemiştik.
Kuş yuva yapmış.
Aa, kuş var ağzında. <laughs> Gördün mü? Kocaman hem de anneciğim, kocaman. Oo, bak sen arkadaki kocamanı gördün mü?
Anne sonra da var.
Sen arkadaki kocamana bir bakar mısın? Kuyruğuna bak ne kadar kocaman. Tamam bu da büyük ama sen şuna bak anneciğim. Bakar mısın?
Bu da var annesi, o ne?
Bakar mısın? Ne kadar kocaman, buradaki küçük.
Böyle dikenli dinozor.
Gel gel şu kocamana bakalım. Ben bunu merak ettim.
Nerede bunun?
Gel. Anneciğim görüyor musun? Bak. Bunun yanına gidelim mi şuradan? Gel bir yanına gidelim, yanına.
Yok ben burada.
Bakar mısın? Gel kuyruğuna bakın arkadaşlar.
Ama bu bakalım.
Kuyruğuna bakın.
Korkaya.
Buradan başlıyor. Bak anneciğim ucunu göremedim bile. Ne kadar büyük. Gördün mü bak.
Annesi kafası orada.
Bak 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 bak. Oo.
Dikenli, dikenli.
Dikenleri de var evet. İnanmıyorum ya arkadaşlar ya. Efe çok seviyor diye dinozor parkına geldik ama bayıldım ya. Ne kadar güzel.
Kafası bak. Orada bu.
Bunun boynu da çok uzun değil mi anneciğim?
Asıl orada.
Gel gel hızlı bakalım.
Annesi burada da var.
İnanmıyorum bakın.
Burada da var.
Bu da küçük anneciğim. Bu biraz daha küçük. Bu yelkenli miydi anneciğim bunun adı? Yelkenli dinozordu galiba değil mi? Bak başında bir şey var ya. Değil mi?
Hayır, o yelkenli değil.
Gördün mü şu kocaman ya. Bakar mısın ne kadar kocaman. Kuyruğu öbür taraftan bile görünüyor bak. Gördün mü anneciğim? Gel bakalım bu taraflarda daha görmediğimiz var mı acaba? Görmediğimiz var mı? Bence orada var bak görmediğimiz, koş. Görmediklerimizi görelim. Bak görmediklerimiz var orada.
Orada var. Aa, orada bir gördüm.
Anneciğim bak orada yelkenli var. Bizim evde var ya, kırmızı mıydı bizimki? Ne renk? Hayır, yeşildi evdeki. Bak aynısı. Koş oraya doğru gidelim.
Bak.
Ay burada da kocaman var.
Asıl o T-Rex.
En büyük hangisi acaba ya?
O büyük. Aslı bak.
Kaç tane var sayamadım. Bak orada bir tane iskelet var.
Annesi burada, orada De var.
Anneciğim önce buna bakmayalım mı ya?
Daha sonra bakırsın ona da.
Peki hangisine bakalım önce? Komutan Efe. Söyle bakalım hangisine bakalım önce? Wow.
Bu.
Evet.
T-Rex bunun adı.
Evet, dişlerine bakar mısın? Ne kadar büyük. T-Rex'lerin dişleri muz büyüklüğünde. Büyük bir muz büyüklüğünde.
Bir gör.
Burada da var anneciğim. Bu biraz değişik mi sanki?
Bak bunun adı ne biliyor musun?
Gel. Biraz değişik gibi sanki değil mi? Bak oynuyor. Bak kuyruğu da hareket ediyor. Gördün mü?
Bunun adı ne biliyor musun?
Ne anneciğim bunun adı?
Dikenli büyük.
Dikenli, evet, bizim de var evde. Anneciğim görüyor musun ne kadar büyükler? Bak şu iskeleti görmedik. İskelete de bakalım mı?
Nasıl bak?
İskeleti görmedik anneciğim.
Nasıl bak kafasına bak bunu.
Evet anneciğim çok büyük. Bir şey diyeyim mi?
Nasıl bu?
Bak oradakileri bile görmedik daha. Ne kadar çok var.
Annesi burada da var.
Efendim anneciğim. Burada da var küçük. Bakalım bunlara. Bakalım. Efe çok güzel değil mi hepsi ya?
Bunu nasıl bak? Bak bak bak.
Çok güzeller.
Kafası kuru hareket.
Ay nasıl hareket ediyor bak bak. Bak.
Oradakini görmedik biz.
Hangisini ya?
Oradakini
Anneciğim o kadar çok ki. Hepsini göremedik ki.
Anne onu görmedik.
Hepsine bakacağız. Hepsine, merak etme. Hepsini göreceğiz. Görüyor musun?
Annesi, ben sana kapat gözlerini.
Anneciğim. Kapattım gözlerimi.
Kapat.
İnanmıyorum. Efe bana sürpriz yapmış.
Bu en büyük dinozor.
En büyük dinozorlar. <gasps> Burada da var kocaman. Aman Allah'ım. Şuna bir bakar mısın ya?
Annesi bak.
Anneciğim buna bir elleyebilir miyim ya? Bir merak ettim de. Bakayım. Evet hepsi yumuşak biliyor musun? Sen de elle. Ayaklarını elleyebilirsin. Ellemek istersen yani elleyebilirsin.
Annesi ben de burnunu soksam önce.
Sok hadi. Uzat elini.
Sokamıyorum.
Gel. Gel yanıma. Gel. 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 Uzat. Uzat. Uzat.
Hayır orası az.
He.
Orası az.
Nerede burnu bunun?
Orada.
Dur baba seni kaldırsın. Babası biraz kaldırır mısın? Elleyecekmiş. Elle anneciğim.
Burnuna soktum elimi.
Neden? <laughs> Neden?
Gözü de var burada.
Hani gözleri nerede?
Bak.
Aa, gözlerine bak.
Şöyle. Bak bunlar dikenleri bak.
Dikenlerine de mi elliyorsun?
Yapsam olur.
Bakalım başka neler var anneciğim.
Buydu.
Bu hareket ediyor biliyor musun? Kuyruğuna bak, ağzına bak. Ay. Evet, bazıları bozulmuş ama bazıları hala hareket ediyor. Ama anneciğim korkmana gerek yok ki. Isırmaz. Dur ben elleyeyim. Bak babanın elini. Aa! <laughs> Ben de koymak istiyorum. Gel dinozor, gel gel. Gel dinozor. Ay, titriyor biliyor musun? Mekanizmadan galiba.
Elle.
Korkmana gerek yok ki. Tamam, korkma.
Anne orada bir şey gördüm ben.
Hadi oraya da bakalım. Hadi koş bakalım. Koş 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 koş. Daha bakıyoruz.